24 saat içerisinde arkadaşlar sokağa çıkamayacağız. Ama burada ne vardı lan?
Ekmek oğlum burası. Ekmek reyonuydu burası.
If he want, he can get it.
Ben Yunus Dalgıç. Biliyorsunuz normalde sizlere hep sokak röportajda videolar çekiyorum. Sizlerden gelen mesajları, Instagram'dan yollamış olduğunuz mesajları buradaki yabancılara soruyorum ve onların düşüncelerini sizlere iletiyorum. Ama bugün çok daha değişik bir durum var. Londra bomboş. Sokak röportajı yapacak insan neredeyse bulmak imkansız. Zaten yanına yaklaştığımız insan da hemen biraz geri çekiliyor çünkü koronavirüsü yüzünden. Şu an burada bulunduğum ortam ise Piccadilly Circus. İngiltere'nin, Londra'nın en merkezi yerlerinden bir tanesindeyim. Arkamda görmüş olduğunuz şu reklam panoları, şurası, arkamda görmüş olduğunuz şu heykel, insanların buluşma noktası. Ama bugün gördüğünüz üzere yaklaşık belki 20 kişi, belki 30 kişi var. Virüs insanların hayatını ciddi bir şekilde etkiledi. İngiltere'de yaklaşık 75 insan hayatını kaybetti ve bugün bir Türk, İngiltere'de yaşayan, Londra'da yaşayan bir Türk vatandaşımız hayatını kaybetti ve bizler de Londra'da yaşayanlar olarak, İngiltere'de yaşayanlar olarak endişelenmiyor değiliz. Boris Johnson bir açıklama yaptı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson. Bizler bu virüse bağışıklık kazanmalıyız ve hasta olmalıyız diye bir açıklama yaptı. Bunun üzerine şöyle bir açıklama daha yaptı. Çok ciddi tepki aldı. Evet, bazılarımız sevdiklerimizi erken kaybedebilir diye bir cümle söyledi. Bu ne kadar sağlıklı söylenilmiş bir cümle tamamen tartışılır. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Markete gideceğim sizin için. İngiltere'deki market ortamını göstereceğim. Raflardaki ciddi sıkıntıları göstereceğim. Ve İngiltere metrosunu size göstereceğim. İnsanların nasıl önlem aldığını, ne düşündüğünü, eğer sorabileceğim insanlar varsa onlara virüs hakkında neler düşündüklerini soracağım. Bakalım, göreceğiz ama şu an sokaklar gerçekten bomboş. İtalya'dan iki tane arkadaşımız var. What was your name?
Manuel.
Manuel,
Wendy.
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 Manuel ve Wendy var. Şimdi onlara aslında İtalya'daki son durumu soracağım.
It's not from the animals, it's not from the nature, it's from the human. It's
So how is life in Italy?
honestly better than here. Because look here, so many cases, everyone stay around. It's not good. In Italy, it's a lockdown. I think we have to do lockdown everywhere.
It should be locked down everywhere.
Yeah, of course.
And also, like, the Boris Johnson said we have to get this virus in our body.
If he want, he can get it. Why he not come here?
Yeah, that's true. Why not here?
Yeah, I think he is gonna be around the world, yes, but very far away from the virus.
Why he's not here?
Hayat gerçekten çok etkilendi. Şu an İngiltere'deyim ve Türkiye'ye dönemiyorum. Yani bundan daha garip bir durum olamaz diye düşünüyorum. Benim bütün ailem, akrabalarım, arkadaşlarım hepsi Türkiye'de. Dönüş için sadece bir kere uçak kalktı. O da dündü. Bazılarımızın imkanı vardı. O uçaklara binip gittiler. Bazılarımızın yoktu. Burada kalmak zorunda kaldık. Bakalım hayat ne gösterecek bilmiyorum. Şimdi gelin şöyle metroya doğru inelim. Bak şimdi çevireyim şöyle. Arkadaşlar bakın, burası İngiltere'nin normalde en yoğun olması gereken metro istasyonlarından bir tanesi. Ama şu anda yaklaşık 50 kişi ya metro kullanıyor ya kullanmıyor. Evet, şimdi İngiltere Londra metrolarından bir tanesinin içerisindeyim. Çok garip hissediyorum. Yani olması gerekenden çok daha sessiz ve insan olmaması da korkutuyor açıkçası. Çünkü normalde burası çok hareketli. Çok fazla insan var. Hep bir koşturmaca. Şu an çevremde bir tane insan görmeniz çok nadir. Evet, bir iki tane hemen var. Ama hepimiz birbirimizden uzakta duruyoruz. Where are you going? You coming from Pakistan or are you going?
No, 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 no. We went to the airport. The flights were cancelled. She was wanted to go back. Now we're going back home.
Oh, so where is she from?
Vietnam.
She's from Vietnam. Arkadaşı Vietnam'a gitmek için havalimanına gidiyor ama uçağı iptal olmuş. Şimdi eve geri dönüyorlar. I can see that you just protecting yourself, like mask and gloves.
Yeah.
How do you feel?
Terrified.
Customers are reminded to stay
Scared.
Scared.
behind the yellow line for their own safety.
About your parents, your family?
Yeah, they're scared too.
Please stand behind the yellow line.
They want me back, but the thing is, flights are not going, so we don't have any option. How we don't even know. It's very uncertain right now. So yeah.
So we never know what's going to happen.
Yeah.
And
This is Arsenal. This is a Piccadilly Line service to Arnos Grove.
İngiltere'nin en büyük marketlerinden bir tanesi olan Tesco'ya geldim. İngiltere'de bir karantina muhabbeti olabilir. Gelsene oğlum, nereye gidiyorsun? Engin.
Evet arkadaşlar, son 24 saatin içine girmiş bulunmaktayız.
Kardeşim selam ver.
24 saat içerisinde arkadaşlar sokağa çıkamayacağız maalesef. Bu 20 Ha, yok, ben önemli bir kaynaktan duydum, askeriyeden duydum.
Öyle bir duyum var. Daha net değil ama. Hı.
24 saat içerisinde 15-20 günü süreceğini söylüyorlar. O yüzden de biz tuvalet kağıtlarımızı, makarnalarımızı her zamanki gibi baklagillerimizi almış bulunmaktayız. Ben biraz öksürük var bugün bende. Ben bir hastayım bugün arkadaşlar. Ama koronavirüs değilim bence. Sadece geç.
Normal bir grip, nezle olabilir.
Abi de sen konuyu al. <laughs> Tamam.
İyi, biz alışverişimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz bu raflar normal şartlarda temizlik ürünleriyle dolu olması gerekiyor. Yani boş olan bütün rafların hepsinde belki deterjan, tuvalet malzemesi, hijyen malzemesi var ama şu an bir tanesini bulmak imkansız. Ve bizler bu durumun içerisinde neler yapacağımızı bilmiyoruz. Çünkü İngiltere'de yaşayan bir Türk vatandaşı olarak hayatımı burada idame ettiriyorum. Türkiye'ye dönmek istesem şu an dönemiyorum çünkü herhangi bir uçuş yok. Herhangi bir Türkiye'ye gidebileceğimiz bir yol yok. Ve ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bakalım şimdi alışverişe devam edeceğim. Ne gösterecek, neler alabileceğiz tartışılır. Şuraya bak, raflar bomboş. Ya abi bu bir hafta öncesine kadar var ya, şuradaki bütün ürünleri inanamıyorum ya. Abi hayalet bir şey, süpermarkete gelmiş gibi hissediyorum.
Şehir bence hazırlıklı değil. Böyle durumlara hiç hazırlıklı olmadığını gördük.
Ne alacağız lan şuna bak, bütün konserveler monserveler bitmiş.
Yani hiç sevmediğim bir şehir tarzı. Hiç tercih etmiyorum.
Şuna bak.
Hiç tercih etmiyorum.
Engin bu taraftan kardeşim, bu taraftan.
Şu ekmek bölümüne gidelim.
Yok oğlum, ekmek yok lan.
Pasta yiyelim. Baksana ana, burada ne vardı lan?
Ekmek oğlum burası, ekmek reyonuydu burası.
<coughs> Pastalarımızı çek, pasta alırız.
Oha. Çok değil. Gerçekten çok değil. Bundan bir hafta önce buradaki bütün raflar tıklım tıklım doluydu. Ama şu anda hani eve stok yapmak istiyoruz ama stok yapacak ürün yok.
Yani bir şekilde bir şeyler yiyeceğiz arkadaşlar yani. Sonuçta açlıktan ölmeyeceğiz ya.
Ya evde var yine makarna bir şeyler var da.
Ama şaşırtıcı yani. Bir de bu ülke yemeği seven bir ülke.
Çok şaşırtıcı. Abi sular bunlar, suyumuz yok. Bizim asıl su almamız lazım.
Ya çeşme suyun tamam, çeşmeden içeriz.
Nasıl çeşme suyu lan? İçiliyor mu çeşme suyu? Manyak manyak konuşma. Al sana şey.
Ha, yok peçete yok, tuvalet kağıdı yok arkadaşlar. Şey yok, su yok tuvalette. Şimdi bu çocuklar ne yapsın?
Bak burası da. Buyurun.
Burası tamamen bitmiş.
Abi hiçbir şey yok.
Oda sprey.
Ne yapacağız oğlum oda spreyi? Allah Allah. Saçma sapan konuşuyor. Şuraya bak.
Arkadaşlar şimdi marketten çıktık, eve geldik. Elimden geldiği kadar dediğim gibi size bu süreçte video atmaya çalışacağım. Ama çok da sokağa çıkma taraftarı değilim. Süreci size anlatmaya çalışacağım. Belki evden, belki de bulunduğum kapalı bir ortamdan yapmaya çalışacağım. Dualarınızı eksik etmeyin. Bizlere desteğinizi esirgemeyin. Sizler de sağlıklı kalın. Hijyenle <clears throat> sizler de Türkiye'de izliyorsanız bu videoyu ya da dünyanın neresindeyseniz kendinize iyice bakın. Temizliğinize dikkat edin. Söylenenlere kulak asın en basitinden. Çok fazla yaşlılarımıza yaklaşmamaya çalışalım. Çocuklarımıza yaklaşmamaya çalışalım. Sıkıntılı süreçleri atlatana kadar evde kalalım. Başka vereceğim mesaj yok. Umarım bu süreç hızlı bir şekilde biter ve bizler de kaldığımız yerden devam ederiz. Hoşça kalın.